Merhaba arkadaşlar. Bugün önemli kahramanlar ve unvanları hakkında soru cevap yapacağız. Umarım sizler için yararlı bir video olur. Hazırsanız başlayalım. Cesur kavimlerin efendisi olarak bilinen kahramanımız kimdir? Bakalım. Atilla. Hindistan Fatihi olarak bilinen kahramanımız kimdir? Cevabımız Gazneli Mahmut. Kudüs Fatihi olarak bilinen kahramanımız kimdir? Yanıtımız Selahaddin Eyyubi. Doğu'nun ve Batı'nın sultanı olarak bilinen kahramanımız kimdir? Tuğrul Bey. Ebul Feth olarak bilinen kahramanımız kimdir? Bakalım. Alp Arslan. Türkmen hükümdarların en yücesi olarak bilinen kimdir? Orhan Gazi. Gelibolu Fatihi olarak bilinen kahramanımız kimdir? Süleyman Paşa. Sultanı İklimi Rum olarak anılan hükümdarımız kimdir? Yanıtımız Yıldırım Beyazıt. Hadimül Haremeyni Şerifeyn olarak bilinen hükümdarımız kimdir? Önemlidir. Bakalım Yavuz Sultan Selim. Trablusgarp Fatihi olarak bilinen kahramanımız kimdir? Turgut Reis. Eğri Fatihi olarak bilinen kahramanımız kimdir? Cevabımız 3. Mehmet. Bağdat Fatihi olarak bilinen kahramanımız kimdir? 4. Murat. Kanice Fatihi olarak bilinen kahramanımız kimdir? Cevabımız Tiryaki Hasan Paşa. Uyvar önünde bir Türk gibi güçlü olarak anılan kahramanımız kimdir? Cevabımız Köprülü Fazıl Ahmet Paşa. Gelme olasılığı yüksektir, muhakkak bilelim. Plevne kahramanı kimdir? Cevabımız Gazi Osman Paşa. Hamidiye kahramanı kimdir? Bakalım. Rauf Orbay. Edirne Fatihi olarak bilinen kahramanımız kimdir? Cevabımız Enver Paşa. 19 Mart kahramanı kimdir? Bakalım. Cevat Çobanlı. Anafartalar kahramanı kimdir? Cevabımız Mustafa Kemal Atatürk. Alçıtepe kahramanı ve Şark Fatihi olarak anılan kimdir?
Kazım Karabekir. Medine kahramanı olarak bilinen kimdir? Cevabımız Fahrettin Paşa. Önemlidir, bilmekte yarar vardır. Kutul Amare Fatihi olarak bilinen kahramanımız kimdir? Cevabımız Halil Kut Paşa. Buradan bir soru gelmesini bekliyoruz. Önemli bir yer. Kafkas Kartalı olarak bilinen kahramanımız kimdir? Cevabımız Şeyh Şamil. Diyerek videomuzun sonuna geldik. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. O sene bu sene olsun.